Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden. Sevgili takipçilerim, hepinizin bayramı kutlu olsun. Nice güzel bayramlara inşallah. Gene pandemiye denk geldik. Maalesef eski bayramların tadı kalmadı. İnşallah bir dahaki bayramda bu günleri yaşamayız. Evet, şimdi güzel bir sitedeyim arkadaşlar. Özel bir sitedeyim. Yukarıdayım. Rampada. Deniz manzaralı. Şu gördüğünüz, bakın şu bahçe çitleri şöyle çekilmiş komple. Bir öbür tarafa dönüyor. Zemin kat size ait bahçesi olan güzel bir 2+1 daire tanıtacağım şimdi size. Havuzumuz var. Ortak havuzumuz. Güvenliğimiz var. Otopark alanları var. Site gerçekten güzel oturmuş. Aidat 275 TL. Şöyle dışarıdan bir göstereyim dedim önce size. Şimdi içeri girip oradan daha detaylı anlatacağım. Giriş kapımız böyle hemen düz ayak. Zemin. Güvenlik barı da yapılmış. Ferforje demirimiz. Haydi içeriye. Evimizin ana girişi böyle arkadaşlar. Güzel büyük bir antre alanımız var. Çelik kapımızı kapatalım. Burada da çok yakışıklı böyle bir British Long Hair Blue Point. Bende de bunun dişisi var. Ne haber Churchill? Evet. Çift kişilik burada büyük geniş bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. Böyle çift kişilik bir yatak. Üstüne böyle tek kişilik çok güzel geniş bir ranza sığmış içeriye. Şurayı açayım size göstereyim. Manzarası güzel. Bahçede salıncak var ama bakın. Şöyle yapalım. Bu aradan güzel deniz manzaramız var. Evimiz 2+1. Sanırım 3 yaşında olması lazım bu sitemiz. Öyle eski bir site değil. Burada bir çift kişilik daha yatak odamız var. Buraya böyle bir kanepe koltuk koymuşlar. Misafirleri var. Açmışlar. Çekyat tarzında kullanıyorlar.
Odaların ikisi de gerçekten geniş. Yani 12'şer, 11,5, 12 metrekare rahat var yatak odalarımız. Burada büyük geniş bir banyomuz mevcut. Burası da hemen salon alanımız. Açık mutfak salon. Arkadaşlar evimiz eşyalı olarak satışta. Gördüğünüz her şey fiyata dahil. Fiyatımız 735.000 TL. 2+1'imiz. Çok büyük bir bahçe alanınız var. Şu gördüğünüz bahçeyi de şimdi çıkıp tanıtacağım size. Buralar komple size ait. Etrafı çevrili, izole edilmiş. Tamamı size ait güzel bir bahçe alanımız var. Arkadaşlar böyle sürgülü kapıdan bahçemize çıktık. Bahçenin önünde hemen geniş bir balkon alanımız var. Böyle masamız. Önümüzde bir blok var. Deniz manzaramız şu aradan. Şöyle deniz manzarası mevcut. Bahçemiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Komple şöyle. Buradan da böyle devam ediyor. Burada güzel bir bahçe rattan oturma grubumuz var. Bu da fiyata dahil. Burada gördüğünüz her şey kalıyor dediğim gibi. Şurada şöyle bir araya depolama alanı yapmışlar. Buraya otopark. Araçlarınızı komple böyle park ediyorsunuz. Hemen kapı girişine. Otopark girişi elektrikli, size kumanda veriyorlar. Özel girişten geçerekten yukarıya çıkıp böyle park edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bahçeli düz ayak 2+1 arıyorum diyenler bu videoyu dikkate alsın. 735.000 az da olsa bir pazarlık payımız var diyor. Full eşyalı 275 TL aidatımız var. En büyük bahçeli evlerden birisi bu ev. Birkaç tane böyle büyük bahçeliler var. Örneğin yandaki bu kadar büyük bahçesi yok. Aradan da buradan güzel saplı adayı görüyor.
Valla püfür püfür de esiyor valla, mis gibi. Denize mesafemiz arkadaşlar tahmini bir 1300-1400 metre var. Hemen aşağısı ana yoldan iniyorsunuz. Direkt Carrefour, Migros. Ondan sonra BİM'in olduğu yere, işte köylü pazarının olduğu yere ve karşıda güzel Saplıada'nın olduğu taraflardaki plajlara çıkıyorsunuz. Yüzülecek birçok alternatif plajlar mevcut. Evde klimalarımız da var. Onlar da fiyata dahil. Böyle bir ev arıyorum diyorsanız arkadaşlar benimle kontağa geçin. Yeni sahibine hayırlı olsun diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Saygıyla ve sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.